Merhaba değerli takipçiler, ben Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe. Bugün Survivor programını sizlerle beraber yorumlayacağım. Hem dünkü bölümü izledim, hem panoramaların ikisini de izledim. Biliyorsunuz Survivor bölümü bittikten sonra e, gece saatlerinde Survivor Panorama oluyor. Ve Furkan Dede'nin sunuculuğunu yaptığı o programı ben Hakan Hatipoğlu'nun sunuculuğunu yaptığı programa göre daha iyi buluyorum. Daha sert geçiyor ama daha ayrı fikirlerin olduğu bir program oluyor ve haliyle o sert çekişmelerin yaşandığı, farklı fikirlerin ortaya döküldüğü program bana göre daha eğlenceli oluyor. Acun Ilıcalı da zaten Furkan Dede'nin sunduğu programın reytinglerde daha iyi olduğunu söyledi. Hatta ilk yediye kadar da girmiş. Onu da sizlerle birazdan konuşacağım bu aradaki farklılıkları, kimlerin yorumlarını daha çok beğeniyorum diye. Dün gerçekten Survivor'da şahane şeylerin olduğu, hem eksilerin hem artıların yarışmacılar için ön plana çıktığı durumlar oldu. Bunları sizlerle beraber eleştireceğim. Hoşuma giden, hoşuma gitmeyen olağanüstü şeyler oldu açıkçası. Hiç beklemediğim ve şaşırdığım yarışmacılar oldu. Bunları sizlerle beraber açıklayacağım. Bugünün konularında neler var? Öncelikle Nisa ve Evrim tartışması. Röportajları çok konuşuldu. sekiz ikiden dönen bir oyun var ve burada suçlu bana göre kim, kimler hata yaptı, bunları konuşacağız. Ve fragmanda Barış ve Yasin tartışıyor ve e, Yasin Barış'a dönüp e, düşmanlığa gerek yok, hani bize düşmanlık duymana gerek yok, egon fazla, çok fazla egoya sahipsin tarzında cümleler sarf ediyor ve bu neden olmuş olabilir? E, Yasin neden böyle bir söz sarf ediyor ve bu tartışmadan dolayı acaba Barış sinirlenip elindeki e, batarasını gidip Evrim'e mi atıyor? Bunların hepsini e, konuşacağız ve aynı şekilde Cemalcan'ın röportajda sinsi dediği Barış'ın e, Barış ödülü kazandıktan sonra Cemal'i seçmesi ve bunları, bu gelişmeleri sizlerle beraber konuşacağız. Bugün dop dolu bir e, program olacak ve düşüncelerimi burada sizlerle tabii ki samimi bir biçimde mırın kırın etmeden anlatacağım. Zaten amacı da o. E, samimi bir program olsun istiyorum. Bundan önceki videoları da eğer izlemediyseniz lütfen izleyin. Şampiyonluk adaylarından bahsetmiştim. Son dörde kim kalır? Kim şampiyon olabilir? Kim şampiyonluğa daha yakın diye. Bunlarda bir değişme oldu mu? Hala aynı görüşte miyim? Bunları da sizlerle beraber konuşacağız. O halde Nisa ve Evrim tartışmasıyla başlayalım. Öncelikle e, biliyorsunuz sekiz ikiden dönen bir oyun var. Ve bu sekiz ikideki oyun aslında biliyorsunuz açık artırma oyunuydu ve kazanan takım bin pezonun e, yani pezo para birimi sahibi olacaktı ve e, istediği yemekleri yeme şansına tabii ki diğer takıma göre daha avantajlı olacaktı. sekiz iki gönüllüler öndeyken bir anda durum nasıl tepetaklak değişip ünlüler lehine gelişti, bunları sizlerle konuşmak istiyorum. Kimler hata yapmış olabilir? Öncelikle biliyorsunuz Barış Rahatsız olduğu için ve doktor kontrolünde olduğu için Barış e, bu oyunda oynamamıştı. Ve finale çıkan, yani durum sekiz iki iken dokuz dokuza getiren ünlüler ve haliyle buna izin veren bir gönüllüler vardı. Ve ben açıkçası bu dokuz dokuz derken final e, yarışında kimin oynayacağını merak ediyordum. Yasin çıktı ve ben açıkçası Yasinleri nedense bir gönüllü tutmama rağmen, bir gönüllülerin kazanmasını istememe rağmen bu oyun için, ki genellikle de öyle ama arada ünlülerin kazanmasını da isteyebiliyorum. Tabii duruma göre de değişiyor. Ee, ama bu sefer ben Yasin'in yenilmesini istedim. Neden derseniz. Çünkü Yasin Barış gibi taşın altına elini koymuyor. Yani bir sorumluluk üstlenmiyor. Ne yapıyor? Diyor ki ben diyor atış yapmayayım Nisa sen yap. Aslında Nisa sadece ilk baştaki bir oyunda oynamıştı ve hani burada Nisa'nın atış yapması kadar saçma bir durum yok. Buradaki olay ne aslında? Yasin'in sorumluluk almak istememesi. Ama Barış ne yapıyor? Ben atarım diyor. Mesela iyiyse ben atarım, ben oynarım, yaparım. Hani bunu görüyoruz ama Yasin'de ise dokunulmazlık oyununda Nisa gibi hızlı bir yarışmacı varken Yasin yüzünden Nisa'nın orada eli sakattı ama bence oynayabilirdi. Çünkü orada çok elini kullanabileceği bir parkur olmamasına rağmen Nisa oynamamayı tercih etti ve bence Yasin'den o an etkilendi. Bakın dokunulmazlık oyunundan bahsediyorum. Ödül oyununda Yasin çıkacak. Evrimi değil Nisa'yı alıyor mesela en basitinden. Aslında Evrim'in performansı tabloya baktığınız zaman performans tablosuna daha iyi. Neye göre, kime göre? Yani kendindeyken sen Nisa'yı alıp Evrim'i almıyorsan o zaman Barış da dokunulmazlık oyununa çıkarken o zaman sen e, bir şeyleri bahane edip Evrim'i sürüyorsan burada Yasin'in tavrını ve e, samimiyetini sorgulamak gerekir. E, bunu bir kenara not alın derim. Her neyse, bence o oyunda hatalıları size söylüyorum. Yasin her ne kadar suçu başkalarına atmaya çalışsa da hatanın birazını kendinde arasa da Yasin haksız. Çünkü orada karşı takımla sizin diyaloğa girmeniz kadar saçma bir şey yok. Size iyi bir ders oldu bu oyun. Yani sekiz iki bile olsa daha oyunu kazanmadan karşı takımla kesinlikle konuşmamanız gerekiyor. Ben Yasin'in çok fazla takım arkadaşlarını e, moral motivasyon olarak düşürdüğünü görüyorum. Aynı şekilde Ardahan. Kimi zaman haklı çıkışları var takım arkadaşlarına karşı ama karşı takımda bu kadar fazla konuşmak, yani Ardahan da yine aynı şekilde hata yaptı. Evrim yine aynı şekilde ama Evrim onlara göre bir tık daha azdı ama Evrim de tabii ki karşı takımda yine diyaloğa girdi. Şimdi burada gelelim Nisa'nın röportajına. Nisa diyor ki, bakın yaptığı hatayı anlatıyorum. Evrim'i eleştirmesini anlayabilirim. Ama sadece Evrim'de hata varmış gibi konuşmasını anlayamam. Kendi yakın arkadaşlarını kayırıyorsun ki onlar da konuştu. Yani Evrim bir iki konuştuysa Ardahan'la Yasin beş on konuştu.
Sen hiç Yasin ve Arda'dan bahsetme. Bütün suçu Evrim'e at. Sonra Evrim'in taklidini yap. Sonra insanların da seni onaylamasını bekle. Yok öyle bir şey. Nisa e, bu aralar benim gözümden bayağı düştü. Ben beğeniyordum onu. Hızını, e, karakterini ama aşırı çocuksu olmaya başladı. Yani sanırım yirmi iki falan yaşlarında. Yani yirmili yaşların başında diye biliyorum. Yani bu kadar çocuksu olmaya, açık e, artırmada arkana dönüp yemeklere bakmamaya, Acun Ilıcalı seni uyarırken hani yüzünü dön biraz katıl gibi yaptı aslında orada Acun Ilıcalı. Arkasına dönüyor, çocuksu hareketler, bir mıymıylıklar falan. Ben Nisa'ya yakıştıramadım bu tavrı ve tarzı, bilmiyorum. Ee, ben çok çocuksu karakterdeki insanları sevmiyorum ve bence benim gibi düşünen bir sürü insan var. Ve aynı şekilde sadece Evrim'e yüklenip yakın arkadaşlarını hiç eleştirmemesi de burada samimiyetsizliğini gösteriyor bana göre. Ee, ve Evrim konuştuğu zaman diyor ki sekiz iki ya diyor. sekiz iki. Sadece ben değil hiçbiriniz oyun alamadınız. Hani niye kendinizi eleştirmiyorsunuz derken bence haklı konuşuyordu. Tabii Evrim'in de dediğim gibi hataları var. Karşı takımla konuşmayacaksın. Oyununa bakacaksın. Ve yine Evrim'i eleştirmem gereken noktayı birazdan tekrar e, performans oyunumda, yani sembol oyununda eleştireceğim. Gelelim şimdi Barış, Cemalcan, Nisa. Şimdi Cemalcan e, biliyorsunuz açık arttırmada Barış'a diyor ki kaç pezon kaldı? Barış da o arada sanırım bir börek tarzı bir şey yiyor. Tam hatırlayamadım onu. Her neyse e, Barış orada bir çekincede kalıyor. Yani söylesem söylemesem mi diye ama birazcık bence de dalgaya vuruyor açıkçası. Hani biraz onunla eğleniyor gibi ama sanırım biraz ciddi durduğu için Cemalcan yanlış anlıyor ve daha sonra röportajda Barış'ı sinsilikle suçluyor. Ve o sinsilikle suçladığı yine Nisa'yı da anlayamadım. Aslında Barış orada Nisa'yı düşünüp o e, San Sebastian Cheesecake'i yemeyip hani başkası olsaydı ben o cheesecake'e girerdim Nisa diyor ama sen hani istediğin için ve sen olduğun için e, yani takım arkadaşı olduğu için ne yapıyor? O e, açık artırmaya katılmıyor. Nisa'nın Barış hakkında konuşmasını hiç anlayamadım. Yani seni düşünen bir takım arkadaşın var. Sen gidip arkasından konuşuyorsun. Yani Cemalcan ve Nisa'nın bu tavrını gerçekten anlamadım. Ben Cemalcan'ın birazcık da kendini şampiyonluk adayı olarak gördüğü için birazcık daha Barış'a oynamaya başladığını düşünüyorum. Bu ona kaybettirir bence. Çünkü Cemalcan benim de sevdiğim bir yarışmacı bu arada. Sempatik buluyorum. Ee, ve zaten çoğu kişinin de sevdiği bir yarışmacı. Herkesin görmek istediği bir yarışmacı. Çünkü yüzlerimize tebessüm oluşturuyor. Ve eğlenceli bir karakter Barış'a göre de aynı şekilde. Ama o röportajını çok yanlış buldum bence. Ve Barış e, oyuna çıkıyor. Hem sembol alacak kazanırsa hem de iki takım arkadaşını e, sandviç yemeğe götürecek. Oyun bu. Ama Barış'ın biliyorsunuz dediğim gibi doktor kontrolünde e, bir rahatsızlığı var ve oyuna çıkarken zaten fark ettiyseniz Faruk'a bir yavaşlığı var ve bir kafasını toparlayamıyor. Zaten konuşurken de fark ediyorsunuzdur yüzündeki e, hastalık belirtilerini, halsizliğini, e, kendisini toplayamamasını. Zaten daha sonra kazandıktan sonra yüzde ellimi verebildim. Hani kafam yerinde değil, gücüm yerinde değil diyordu. Barış üç sıfır öndeydi. Şimdi takım arkadaşlarına bakıyorsunuz. Evrim ara ara destek, Yasin ara ara. Yani tam anlamıyla e, takım arkadaşlarından Barış destek alamadı. Ve daha sonra bir sakatlık yaşadı. Tam o üç sıfırın olduğu kısımda olması lazım ve kafasını vuruyor. Diyelim görmediniz. Murat Ceylan sunuculuk yapıyor orada. Acun Ilıcalı'nın yerine o bölümde Acun Ilıcalı yoktu. Düdüğünü çalıyor ve diyor ki Barış kafasını vurdu. Bakın, sakatlığın küçüğü büyüğü olmaz. Kafasını vurdu dediği an bile sizin koşmanız gerekiyor. Hiç kimse koşmadı. Ne ünlülerden ne gönüllülerden. Bakın buna çok iyi bir örnek vereceğim. Turabi ve Hakan Hatipoğlu örneğini vereceğim. Yine aynı şekilde Turabi ve Adem Kılıççı'yı aynı şekilde örnek vereceğim ve size şöyle anlatacağım. Biliyorsunuz Turabi ile Hakan Hatipoğlu'nun yıldızları bir türlü barışmadı. Hakan sürekli Turabi ile tartışma içerisindeydi. Turabi de aynı şekilde ama genellikle böyle Hakan daha çok sataşıyordu. Hakan Hatipoğlu boynuna bir darbe aldı. Hatta o sakatlığı o kadar büyüktü ki sanırım o arka taraflarda bir kemikte kırılma bile olmuştu. Bütün takım arkadaşları neredeyse koştu. Turabi de elini tuttu ve elimi tutabilirsin dedi. Bakın bu insanlık. Karşınızdaki kişiyi sevmeyebilirsiniz. Ama saygı duymalısınız ve insan olun ya. Nasıl gitmezsiniz? Hani hiç kimse gitmedi. İlk defa da böyle bir şey gördüm galiba. Ender bir şekilde sadece sunucu ve doktoru vardı. Berkan da tabii e, yarıştığı için bir baktı ama böyle büyük bir destek yoktu ya. Hiç kimse gitmedi ve o gitmeyen herkes orada oy kaybetti. Ve Barış da orada e, mağduriyetinden ötürü çocuk e, bence oy toplamış oldu. Bunu anlayamadım. Cemal Can, yani senin gitmeni beklerdim. Evrim senin gitmeni beklerdim. Yunus Emre senin gitmeni beklerdim. Yine aslında herkesin gitmesini beklerdim. Dediğim gibi bu bir insanlıktır. Ve daha sonra e, Barış oyunu kazanıyor ve Cemal Can'la Nisa'yı seçiyor. Harbiden Cemal Can ve Nisa, size buradan soruyorum. Belki ileride izlersiniz. Siz seçerken ne düşündünüz? Hiç utandınız mı yani? Sinsilikle suçladığınız, arkasından konuştuğunuz kişi sizi seçiyor. Birazcık samimi olsaydınız ben hakkımı başka arkadaşıma teslim ediyorum diyebilirdiniz ama öyle bir şey yapmadınız. Niye? İşinize geldi. Ben orada yakıştıramadım. Özellikle Cemal Can'a. Nisa zaten benim gözümden düştü ama Cemal Can'a da dediğim gibi o tavrı yakıştıramadım. Şimdi Barış'ın Cemal Can ve Nisa'yı seçmesini eleştirenler oldu. Ona da bir açıklık getireyim. Bence Barış doğru olanı yaptı. Neden derseniz daha önce zaten Yunus Emre ve Evrim'i götürdüm. Her hafta aynı kişiyi götürmek bence çok da mantıklı bir şey değil. Tabii duruma göre değişir. Eğer sürekli size kötü davranan, sizin moralinizi bozan biri varsa onu artık seçmezsiniz. Ama şu aşamada takıma sayı kazandıran, e, takım için çabalayan birileri varken onları da seçmek gerekir diye düşünüyorum. Ve Barış yani herhalde kalbi temizmiş çocuğun. Arkasından konuşan iki kişiyi seçerek de aslında halkın yine oyunu kazanmış oldu. Şimdi şuna da bir tik atalım. Burada hangi konuları konuşsam diye bu arada not alıyorum.
Evet, Nisa'yı da seçti dedik ve şimdi fragmana gelecek olursak, fragmanda şöyle bir durum var. Barış ve Yasin tartışıyor ve Yasin Barış'ı ego sahibi olmakla suçluyor. Onu takıma karşı düşmanlık beslediğini söyleyerek onu bir nevi zan altında bırakıyor. Şimdi bence ben size tabloyu açıklıyorum. Yasin kesinlikle yenildi. Ya Barış karşı tarafı destekledi diyeceğim ama öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Ee, belki destek olmamış olabilir. Ee, bilemiyorum ama bence net Yasin yenildi. Ve sinirini Barış'tan çıkarmak istedi. Belki de Barış e, oyunları yendiği için, belki de Yasin'e çok fazla destek olmadığı için böyle bir şey demiş olabilir. Bence Barış orada iyi oynuyordu. Umarım bu olaydan sonra morali bozulup kötü oynamamıştır. Ben öyle düşünüyorum. Ee, Barış'ın da birazcık moralini bozmak için böyle bir tartışma ortaya çıkardığını düşünüyorum. Yasin'in o oyunda yenilip yenildikten sonra da böyle söylediğini düşünüyorum ve bence Barış nerede hata yapıyor dersiniz. Öncelikle çok fazla sessiz olan, e, mesela en basitinden şimdi Sercan'la Barış çok fazla tartıştı. Sercan ağza alınmayacak küfürler bile etmiş. Etti. Tabii biz orada küfürleri duyamıyoruz. Bipliyor sonuçta Acun Ilıcalı haliyle. Ve ne oldu? Barış haklıymış. O sır denilen şey Sercan'ın Nisa'dan hoşlanmasıymış ki çıktı zaten ortaya. Şimdi bu sırrı Barış'ın ortaya çıkarmadığı, kimseye söylemediği belli oldu. Şimdi ben Barış'ı soruyorum. Çok haklı olduğun bir konu varken neden o kadar küfürü yedin? Yani bence Barış artık bu sessizliğini, sakinliğini üstünden atmalı. Bir tık daha fazla tepkisini ortaya koyabilmeli. Şimdi Survivor Panorama'dakiler diyor ki Barış'ın e, çok fazla sessiz olması oyun mu? Ben oyun olduğunu düşünmüyorum. Bu tamamen karakter meselesi. Çünkü karşınızdaki insan sinirlenirseniz anlık zaten tepkinizi ortaya koyabilirsiniz. Bence Barış'ın yapısı böyle. Ama umarım bir tık daha tepkisini ortaya koyabilir. Çünkü çok fazla sessiz insanlar da çok fazla tutulmuyor. Barış'ın da çünkü şampiyonluk anlamında güçlü adayları var. Ben Cemal Can'ı da dediğim gibi şampiyonluk adayı olarak görüyorum. O yüzden birazcık daha masaya yumruğunu vurabilmeli, sesini yükseltebilmeli. Orada Barış'ın Yasin'e söylediği şey, kes sesini, kendi kendine konuş falan diyor. Aslında Yasin oyununa gelmiyor ama her zaman da çok sessiz olmak iyi değil. Daha sonra bu olaydan sonra fragmanın sonuna doğru şöyle bir şey görüyoruz. Barış batarasını alıyor. Pardon, matarasını alıyor, fırlatıyor ve Evrim'in sırtına geliyor. İyi ki Evrim'e geliyor. Çünkü Nisa'ya falan gelse ortalık toz duman olacak. O yüzden Evrim'e gelmesi iyi oldu. Yani bunu üzülerek söylüyorum ama Nisa'ya falan gelse eyvahlar olsun. Ya da Gizem'e gelseydi anlık bir kavga çıkabilirdi. Bence orada şöyle oluyor. Evrim'in sırtına geliyor ve daha sonra özür dileyip konu kapanıyor. Çok büyük bir şey olduğunu orada zannetmiyorum. Orada e, Ya anlık bir şeydir. Sinirlenirsiniz ve elinizden farkındaysanız bakmadan atıyor. Belki de hani yere atmak isterken bir anda yağmurun yağması elinden kayıyor falan derken Evrim'e geliyor. Bunu kasten yapmış olabilir diye düşünenlerin e, insanlıktan nasibini almadığını düşünüyorum. Bilerek yapılan bir şey değil bence. Dediğim gibi umarım Yasin'in e, Barış'ın moralini bozması Barış için oyuna e, yansımaz. Umarım moralini bozmaz. Hmm. Yani Yasin bayağı gözden düştü aslında. Umarım takımlar değişirse e, Yasin karşı takıma geçer diye düşünmek istiyorum. E, Aycan'ın da e, bu tarafa gelmesi, yani gönüllüler takımına gelmesi iyi olabilir. Şimdi bir de şey konuşuluyor. E, takımda kaptanlar kimler olabilir diye. Ben Yasin'i seçerlerse, e, yani Yasin'i oy potansiyeli yüksek görüyorlar. Umarım Yasin öteki tarafa geçer ve Aycan bu tarafa geçer. Aycan neden bu tarafa geçmesini istediğimi sorarsanız eğer, orada kızlarla işbirliği yapmasından rahatsız oluyorum ve o kızlar takımının dağılmasını istiyorum. Ama Aycan güçlü bir yarışmacı olduğu için en azından o diğer Aşkın ve Ezgi'nin gitmesini istiyorum. Daha sonra da sıra Aycan'a gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü bu dün gerçekten açık artırmada kızların bile bile insanları sinir etmek için de açık artırmaya girdiğini görüyorsunuz. Ve dün ünlüler takımında bayağı bir sinir oldum ve doğru bulmadım açıkçası. Tabii gönüllülerde de Arda'nın falan hak ettiği noktalar oldu. Önde giderken işte ben sana beş yüz peso vereceğim yenilirsen falan deyip ondan sonra ne oldu? O beş yüz pesoya muhtaç kaldın. Çok da e, yukarıdan e, kibirli konuşmamak gerektiğini de öğrenmiş oldular. Evet, benim söyleyeceklerim, benim yorumlayacaklarım bu kadar. E, sürçülisan ettiysek affola. Yorumlarımı beğendiyseniz lütfen beğene tıklayın, yorum yapın ve abone olun. Yorumlarınızı bekliyorum ve muhakkak okuyorum. O yüzden yorumlarınız benim için çok değerli. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.